Herkese selam. Bugün sahadayız ve ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün bizim mahalledeyiz ve yanımda artık Cengiz var.
Aynen kanka.
Uzun bir yerden sonra.
Özledim ben de.
Bayağıdır yapmıyorduk sana. beş altı olmuştur belki de.
Yani beş altı aydır sana yenilmiyorum.
Evet doğru dedi.
Ama bu sefer yeneceğim seni.
Aynen aynen. Bizim yenmede gözümüz yok. Siz yenin, biz hep yeniyoruz zaten.
Bizim amacımız Sizleri eğlendirmek.
güzel bir tatil yapmak.
Bu arada Cengiz de artık her hafta video atmaya çalışacak. Atacak hatta. Sizler Cengiz'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Etiket var şu anda profilde.
Adam adam.
Adam ya adam ya.
Bir like atıp abone olmayı unutmayın şu adama ya.
Harbiden abone olmayı unutuyorlar bu arada kanka bana, biliyor musun?
Nasıl unutuyorlar?
Videoya like atmayı unutmayın dediğimiz gibi şimdi her zamanki gibi Cengiz'le biz takım alışacağız. İlkten sen başla kanka.
İlkten ben başlıyorum. Kalemde Mehmet. Memo gel.
Kalede Mehmet'i mi aldın?
Memo'yu aldım kanka.
Beyto gel. Beyto benim vazgeçilmez kalecim.
Aa, Beyto'yu unuttuk lan. Hüseyin.
Bilal gel.
Cristiano gel.
Ensar.
Can gel.
Cristiano gel.
Temel de bizde.
Tamam Mami gel.
Kamera arkasındaki Mami de bende.
Bizim takım ben, Can, Beyto, Bilal ve Mami oldu. Diğer Diğer takımda da Cengiz, Ensar, Mehmet, Hüseyin ve Temel oldu. Yavaştan antrenmana başlıyorum arkadaşlar. İlk antrenman pas yapacağız biraz. Ayaklarımız ısınsın. Pasını veren kendi sıranın arkasına geçiyor, tamam mı?
Abi ben anlamadım.
Kontrol pas beyler gel. La kontrol pas, kontrol pas Can.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Pasımızı yaptık. Şimdi sıra Can'la Bilal bize hücum yapacak, bize defans yapacak. Onları savunmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Gel.
Madem prenses olma.
Oo ver ver bizde. Bravo Muhammed. Genç yıldız. Oo yetişti ama ha. Bizim antrenman bitti arkadaşlar. Sıra Cengiz'in antrenmanına geçiyorsunuz.
Şimdi profesyonel antrenman izliyorsunuz.
Aynen.
Geçelim.
Emredersiniz efendim.
Hüseyin ben sana atıyorum. Sen bana geri atıp ben kaldırıyorum sana Haaland gibi vuruyorsun.
Abi ben anlamadım.
Bir daha. Evet Hüseyin sağla vurdun. Of. Bu antrenmanı neden yaptırıyorum diye soracaksınız büyük ihtimal. Maçta füze gibi şut çekmek için. Ters ayak Hüseyin, ters ayak solla. Bravo. Zınk. Burak senden gol bekliyorum. Haaland. Bıraktı Haaland. Oy! Kaleciyi gördün mü?
Bravo kale gel. Çok iyi.
Bravo Mehmet. Mehmet çok iyi.
Ben nasıl buna gol atacağım?
Kan Mehmet çok iyi. Sen de iyisin ya.
Nikolas.
Evet artık maçımıza başlayabiliriz. Takımlar hazır zaten gördünüz arkadaşlar. Maçımız tekrar söyleyeyim. yirmişer dakikadan kırk dakika maç yapacağız. Maçımıza geçiyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videoya like atmayı tekrar unutmayın arkadaşlar.
Haydi haydi. Yapış ona bak. Bugün, bugün biraz sende. Ensar bu kaleye. Oh be güzel beyler işte böyle.
Vur bitir. Ah be.
Saku seni geldi.
Bravo bravo bravo. Beyler vurdurma. Vur. Vurdurma. Vurdurma. Bas bas üstüne bas. Ensar neredesin Ensar?
Ege.
Bitir. Gol! Oh! Can aldırma. Bravo Temel. Aferin Temel. Bak geldi Temel var. Vur la bakayım. Yes! Vur bakayım.
Yes be!
Hay ananın. Aferin Mehmet. Bravo.
Abu Bakar.
Bravo. Gol beyler.
Bravo Bilal, bravo.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Onu yaparsan lan atarsın. Ensar.
Omar Koli! Koli! Hey! Gitti Cenk! Cenk Tosun!
Bu bir şaka. Bu bir şakaydı.
Hadi Can, lütfen şunu at ya.
Doktor hadi doktor!
İyi misin Can?
Başım dönüyor.
Bak Can'a bak.
Gol be! Bravo beyler. Can dön vur, dön vur. Vur. Ya oğlum ya. Beyler beyler bas öne bas. Ensar Ensar bas Ensar. Biraz Bravo Hüseyin, vur topa.
Varım.
Vur topa.
Ee Batı. Can devam.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's got it all, baby's hella bad. After her there ain't no coming back.
Bitir. Lan bitir be. Gel.
Imagination, her body gets the best of me.
Canı kaçırma.
Such a tease.
Ya.
Evet oğlum.
Ya yapma hey.
Yaptı yapacağını.
Dokun.
No space coming close.
Hey tek. Çık kardeşim. Gel gel. Çık. Aferin be.
İlk yarı şu anda bitti. Yorulduk. Maç skoru toplam sekiz altı gibi bir şey olması lazım. Biz de tam bilmiyoruz ama orada bir yerde yazar zaten. Gerideyiz şu anda ve bizim takımın en önemli oyuncusundan birisi Bilal şu anda çıktı. Kameraya geçecek mecburen. Onlara Muhammed giriyor. Onlara iyi bir oyuncu girdi. Biz de karşı takımdan Temel Reis'i aldık. Bakalım ikinci yarıda e, maç kazanacağımızı düşünen var mı? Kazanacağımızı. Biraz zor yani çünkü. Bu maç biraz zor olacak. Bakalım hayırlısı.
Burada yıldız var, yıldız.
Ben buradayım diyor.
Yıldız geliyor.
Kaç golüm var?
Şu an üç gol.
Üç gol. İyi oynamış lan Can. Arkadaşlar ikinci yarı şimdi başlıyoruz. Haydi bakalım.
Arkaya yap. Arkaya yap. Yap. Çık bakayım. İlk gol. Hey! Golle başladık beyler, bravo.
Ya reziliz arkadaşlar, bu ne ya?
Hey, Aferin. Oy. Hey. Gerim var. Gel. Hey, bir daha. Bir daha. Yok.
Daha demin Ensar başlattı. Hüseyin de başlattığını anlamadığı için eline aldığı için penaltı oldu. Normalde goldü de golü saymadık. Adalet dostuna penaltı verdik. Hadi bakalım.
Atamıyor. Haydi ya, bravo.
Gol şey var.
Önüm boş ver. Varım.
Can var mı?
Keşke erken söyledim.
Can yürü, Can vur.
Olise.
Aa tutarım be.
Michael Olise. Michael Olise. Bayern Münih.
Aa Can pardon.
Oh, oh, Marconi. Hey.
Lan sık lan beni çok sık lan.
Dokun be. Hey.
Ya. Hadi vur.
Marcus Olise. Michael, Michael Olise. Olise.
Can. Can.
Ben hala dolaşıyorum. Kaç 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 kaç. on iki on iki.
Can.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body. Oh, baby's hella bad. After her, there ain't no coming back.
Arkadaşlar maçımız on dört on dört mü bitti? Kaç kaç bitti?
Ya beraberiz ya.
Berabere kaldık. Yapacak bir şey yok. Dakika bu kadar yetti. Son bir dakika falan vardı. İki takım da beraberliği artık. Yani yorulduk yani.
Evet.
O yüzden penaltılara kaldık şimdi. Beşer tane penaltı atacağız. Kazanan çıkmadı. Bence maçı sen de yersen ben de yazıp kazanan çıkmadı. İki takım da çok güzel oynadı.
Bravo.
İlk yarı siz oynadınız, ikinci yarı biz oynadık. Hatta bu mahalle maçının şeyini ben bilmiyorum. İlk yarı bir takım oynuyor, ikinci yarı bir takım oynuyor. Yani anlamadım yani.
Aynen. İlk yarı çok iyi oynayan, ikinci yarı çok kötüleşiyor.
Ama ilk Can atsın. İkinci sen at. Tamam. Üç bu atsın. dört, beş, altı kalırsa altı Muhammed vursun.
Tamam.
Ha, bence öyle yapalım. Tamam hadi beraber.
Mehmet dediğin gibi oğlum penaltılarda kendine güven. Bir köşe seç. Oraya atla. Ben seni tutacağına inanıyorum. Penaltı atışçılarımız şöyle olacak bakın. Ben biri vuracağım. iki Hüseyin. Üç de Muhammed vuracak. Dördü beşi de Allah izin verirse gol atacağız. Haydi beyler penaltılardayız.
Haydi takım. Bravo be! Bravo Beto! Bravo be! Bravo be!
Göklerde kartal.
Helal lan sana.
Helal lan Yusufi.
Arkadaşlar bir maçın daha sonuna geldik. Penaltılarda mahvettik Cengizleri. Ben sizi tebrik ederim.
Eyvallah kanka. Olmadı bu sefer de, yapacak bir şey yok.
Olmadı, yapacak bir şey yok. Çok kaçırdınız siz.
Hiçbir zaman olmuyor.
Şans ya. Şans bizim yüzümüze gülmüyor kanka. Yapacak hiçbir şey yok.
Bir dahaki mahalle maçı için tam tamına kaç like bekliyorduk arkadaşlar?
üç bin.
üç bin like.
üç bin.
üç bin like geldi takdirde bir dahaki maçı yayınlanır arkadaşlar. Maçı adam hoca ve arkadaşlar.
Yıldız. Ciro Immobile.
Kaç golün var lan?
otuz gol var en az.
İşte beş altı tane attın herhalde.
on gol.
Yorumlarda arkadaşlar çocuklara en iyi kim diye yazmayı unutmayın. Yorumlar kısmına. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Sağlıcakla kalın.